Eternal başka karaktere geç abi, o karakteri ben alacağım. Oğlum benim beynim yanacak ya. Ben kafamda kodladım Zombi Hamza diye amına.
Ben de ben de öyle kodladım.
Beyler size bir şey soracağım.
Söyle.
Böyle bir zombi şey olsa, bir durum içine kalsanız böyle, ekibiniz varken, ekip kurtulacak ama siz öleceksiniz. O kısım, ölen kısımda olmak ister miydiniz?
Yok. Seslere bak ama. Ben müziği vermeyi unuttum ya.
Selam.
Simi.
Bu eğitim değil mi? Girdi. Girdi. Süper oldu.
Şu kapının arkasında tank var. Ee, kapıyı ben açarım.
Hı.
Veya kapıyı açtığımda tank gelecek.
Evet.
Eternal hazır ol. Kapının arkasında tank var.
Bunu niye söylemiyorum baştan?
Lan kaç defa söyleyeceğim diye söylemedim diyor.
<laughs>
Neyim şu arkadaki patlatıyorum.
Eyvallah kardeşim, ağzıma sıçtın diyecektim.
Şu kapıyı bir artık bir zorumuz varmış gibi E'ye basıp açmak yerine kırıp açalım.
Doğru kanka, ben öyle yaptım şu an.
Lan onu sikeyim, ne oluyor?
<laughs> Ya ne oluyor ama?
Ne oluyor? Yanıyoruz beyler, kaçın. Yanıyoruz, ölüyoruz.
Yakından, yakından tarasam ölür mü?
Küfür etme.
Ee, hiçbir fikrim yok. Ne oluyor lan?
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim!
Aa! Dur. Pardon, pardon, çok kötü vardım.
Ne oluyor?
Ya.
Ya öldü.
Ne oluyor?
<laughs> Oğlum cadıyı görünce bana gelmedi de bilsem de korkuyorum ya.
Ama düşünüyorum. He şey. Hocam söz veriyorum, benim evi harcamayın.
Eternal sen hiç sıkmıyorsun kanki, bir sıksan mı adamlara?
Sıkıyorum oğlum. Adam gelmiyor.
Adam gelmiyor mu? Oha Luis'i nasıl çekiyor lan, baksanıza.
He?
Necmi. Ben gelene kadar sen temizlemişsin kanki. Bana sıkıyor bir daha.
Ananı öperim bak, yapma çocuk şunu.
Oğlum oha, ordu geliyor.
Keşke.
Kafası çok kötü.
Kanka Eternal'ın bütün dediklerini sansürlesin.
Aa gladyatör, gladyatör ne lan? Gladyatör ne alaka amına koyayım?
<laughs> Harbi amına koyayım.
<laughs> Oğlum gladyatör ne alaka?
Kanka bu ne? Oğlum Mustafa.
Öldü.
Oh be, rahatladım, sustu amına koyayım. <laughs> Devam devam.
Aa harbiden sesi gitti değil mi oyundan?
Kanka kafam rahatladı amına koyayım.
Eternal'ı suya attılar.
La Smoker la, yardım la.
La yardımla ananı sikeyim. Aa dur dur geliyorum.
Luis'e aim yok kanka, ölüyorum ama.
Gelemiyorum. Arkamda zombi var, bir dakika. I'm down mı? Hassiktir düştü. Abi dur, yukarıda hala. Tamam. Şey kalır.
Come on man.
Aa babaanne. Hadi gidelim. Ben sizden bir şeyin teminatını istiyorum bu bölümde.
Neyse.
Yaptığım işe karışmayacaksınız.
Ne oldum lan?
Ya hayır abi ya. Bu niye Bilal'da anladım ben amına koyayım ya.
Peşinde.
Sonra burada sol üstte bölümümüzün ismi yazıyor.
Ne?
Bölümümüzün ismi ne?
Fedakarlık.
Fedakarlık.
Yaptığım işe karışmayın beyler.
Neden?
E, ilk başta bize niye o soruyu sordu? Beyler böyle bir zombi kendinizi feda eder misiniz? Kardeşim.
Adam kendi kendine taş geldi lan, o ne?
Bak.
Taş atıyorlar amına.
Böyle pompalının anası sese bak amına. Pompalı mı şaplak mı amına koyayım? Can ben bir...
Molotofu bana kim attı amına? Üstüne beni smoker çekiyor. Yanında Chucky var. Üstüne beni Chucky aldı amına koyayım.
Ne oluyor oğlum orada?
Beyler beni siktiler.
Anlamıyorsunuz benim derdim. Beni sıkıştırıyorlar.
E kendin o üç beş zombi var kanki arkanda, nereye sıkıştırıyorlar amına koyayım? Kimse bir bokluk yapmaya kalkmasın.
Yapma kanka, gitme işte ya.
Bir, bir bir şey soracağım.
Yapma.
Bir nerede oğlum?
Yapma yapma yapma. Ağlayacağım ağlayacağım. Buraya hüzünlü müzik koyun.